Bugün Türkiye'nin en önemli kurumlarından Kamu Denetçiliği Kurumu'yla Ankara Üniversitesi arasında bir işbirliği protokolü imzalayacağız. Bu protokol ağırlıklı olarak kamu denetçiliği personelinin dil eğitimiyle alakalı olacak.
Proje özelinde de gençlerimizin özellikle kendi dönemlerinde, kendinden sonraki nesillerin hazırlanması anlamında da yapabilecekleri hizmetlere bir altlık olması bakımından önemli bir proje.
Tabii biz birçok üniversitede çalışıyoruz ama Ankara Üniversitesi'nde bizim için yeri çok ayrı. Ankara'mızın en güzide üniversitelerinden bir tanesi.
Bu ilk ama son olmayacak. Tekrardan teşrifleriniz için çok teşekkür ediyorum. İnşallah NFT dersiyle başlayan öğrencilerimiz bundan çok memnun kalacaklar. Bizi izlemeye devam edin diyor. Hepinizi saygıyla, sevgiyle, muhabbetle selamlıyorum. Dersimiz hayırlı olsun. Sağ olun.